Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı sandal börek tarifini paylaşmak istiyorum. Misafirlerinize, sevdiklerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Nefis bir börek oluyor. Tarifimiz için tavaya 400 gram kıyma, biraz sıvı yağ alalım. Kıymayı biraz kavuralım. Kıymanın rengi dönene kadar kavuralım. Küçük küçük doğranmış bir tane kuru soğan. Ben büyük boy soğan kullandım. Soğanları da biraz kavuralım. Bir tatlı kaşığı domates salçası. Salçayı da biraz kavuralım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Kabuğu soyulmuş, küp küp doğranmış bir tane domates ilave edelim. Domatesler de yumuşayana kadar pişirelim. Domatesler yumuşadı. Gayet güzel pişti. Birer çay kaşığı karabiber, toz kırmızı biber, pul biber ilave edelim. Karıştıralım ve ocağı kapatalım. İçimizi soğumaya bırakalım. İçimiz soğurken bizler de beşamel sosunu hazırlayalım. Beşamel sosu için bir dolu yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı un, çok tepeli kullanmayın. Unu biraz kavuralım. Yağ ve un birbirinden ayrılana kadar unu kavuralım.
Yağ ve un birbirinden ayrıldı. Renginde hafif döndükten sonra sütünü ilave edebiliriz. Evet, rengi de hafif döndü. Azar azar sütünü ilave edip karıştıralım. 2 su bardağı süt kullandım. Kıvamına göre gerekirse biraz daha süt ilave edebilirsiniz. Kısık ateşte 2-3 dakika pişirelim. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Karıştıralım. Sosumuz hazır. Yufkaları ıslatmak için çeyrek su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 tane yumurta. İyice çırpalım. Bir tane yufkayı masanın üzerine alalım. Hazırladığımız karışımla yufkaları ıslatalım. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürelim. Üzerine bir tane daha yufka alalım. Yufkalarımızı iki katlı kullanacağız. Toplamda 4 tane yufka kullandım. Tekrar üzerine sosumuzdan sürelim. Yufkaları keselim. Toplamda 8 parça elde edeceğiz. Yufkayı ikiye bölelim. Çıkan parçaları da ikiye bölelim. Böylece 8 parça elde etmiş oluyoruz. Videoda görüldüğü gibi şeklini verelim.
Rulo şeklinde saralım. Uçlarını birleştirelim. Kalan yufkayı da onun üzerine kapatalım. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Soğuyan kıymalı harcı böreklere eşit olacak şekilde yerleştirelim. Birer tatlı kaşığı beşamel sostan ilave edelim. Beşamel sosu tamamen üzerine yayalım. Bir tane yumurta sarısı. Güzel kızarması için yumurta sarısı sürelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verelim. 20 dakika pişirelim. Fırından alalım. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri koyalım. Bu şekilde porsiyonluk çok kolay servis edebilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Tekrar fırına verelim. 7 dakika daha pişirdim. Benim fırınımda toplamda 27 dakikada pişti. Kaşar peyniri eriyip hafif kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkaralım ve sıcak sıcak servis edelim. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Böyle dışı hafif çıtır, içi yumuşacık. Nefis bir börek oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.